İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben Zeycan Arıcan.
Şimdi Sevcan ablanın saçını boyayacağız. Göster Sevcan abla malzemelerini.
Evet, şimdi benim bu akşam kuaförüm Asya'cığım. Bu akşam saç boyası yapacağız. Ee, baştan boyamızı gösterelim nasıl yapıldığını. Dip boya palettenin.
Şu.
Ee, beş nokta sıfır açık kahve.
Şöyle biz hazırladık bunları.
Şöyle göstereyim.
Şöyle hazırladık.
Bu bana en yakışan bir renk. Evet, Asya'cığım bana hazırladı. Ve şimdi başlayacağız. Baştan ben şimdi şöyle bir saçımı tarayayım.
Ben tarayayım Sevcan abla. Önlerini de yapacağız değil mi?
Hadi bakalım sen tara, ben de çekim yapayım.
Önlerini de yapacağız.
Bak sadece dipleri.
Tamam.
Sadece dipleri yapıyoruz. Bu dip boya.
Tamam. Önler de beyazlamış olacak. E, dipler oluyor işte.
Evet, bak aşağı doğru tara. Bak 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 böyle tara.
Hı.
Ha. Biraz da müzik aç. Müzik, ses ver, ses ses.
Açtım açtım.
Eğlencesiz olmaz bu iş müziksiz. Bak şimdi Asya'cığım bana ver. Ben sana göstereyim.
Sevcan abla böyle.
Heh, bak şimdi bak buradan başlıyorsun. Bak, bak şu beyaz yeri görüyorsun değil mi?
Nerede?
Be-, bak şurayı şimdi ben sana yardımcı olayım mı?
Evet, evet. İç kısım, evet.
Şöyle tutayım mı?
Yok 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 hayır, ben böyle tutarım.
Aa, hadi bakalım. Bismillah. Sadece diplere, sadece diplere. Evet, evet. Al daha bol boya.
Evet, azıcık daha bol olması lazım. Sevcan abla sen şu an kuafördesin. Asya falan yok, tamam mı? Burası kuaför.
Aa, yerim seni ben. Asya kuafördeyiz değil mi?
Evet, Asya kuafördesin şu an.
Tamam peki.
Evet, hazır mısın Bager?
Peki ileride böyle bir iş yapmayı düşünüyor musun Asya'cığım?
Hayır.
Neden?
Çünkü kalp doktoru olacağım.
Aa, kalp doktoru. Ay inşallah o zaman da Zeytin ablan yaşlanır. Benim kalbime bakarsın. Değil mi?
Evet.
Bak böyle şimdi böyle bak. Bırak şimdi. Ben şöyle alayım. Tarakla aldığım yerleri
Hı, tamam.
şöyle süreceksin. Ben sana tarakla ayıracağım onu. Evet Asya'cığım. Kolay gelsin.
Hazır. Teşekkürler.
Bager'in yeteneğini bu şarkı ortaya çıkardı. Bu yüzden Faruk abisiyle bu şarkı
Asya'cığım benim büyük yardımcım. Çok iyi bir komşum, çok iyi bir kızım, çok tatlı bir kızım.
Hı.
Çok dinliyor beni, çok seviyor beni bu arada. Zaten sevmese yapmaz.
Aynen.
Ama ben onu daha çok seviyorum.
<laughs>
Evet, hazır mısın Bager? Bager bu İkisini bir araya getirense Vodafone beş G'nin eş zamanlı bağlantı
Buradan kime selam söyleyelim, kime selam yollayalım?
Aileme. <laughs> Evet.
Kuaförden ailene, annene. Bu arada e, geçmiş olsun diyoruz Arzucuğuma. Arzucuğum ameliyat oldu. Fıtık ameliyat, apandis, pardon apandis, evet apandis ameliyat oldu.
Apan, hay, apantis. Apantisi patlayacaktı. Ee, apantisi patlayacaktı. Annemin çok ağrısı vardı. Gece yarısı doktora gitmek zorunda kaldılar.
Evet, şu anda da evde yatıyor.
Üç gün, evet dört gün falan e, hastanedeydi.
Buradan Arzucuğumu çok öpüyorum. Çok geçmiş olsun diyorum. Ee, onları seviyorum. Bak yıllar sonra nerelere taşındık, kimleri tanıdık, kimlerle komşu olduk, kimler benim kuaförüm oldu. Daha ileride inşallah Asya doktor olur, İnşallah e, hastanelerde görürüz Asya'cığımı, beyaz önlüklü.
Kalp doktoru ama.
Kalp doktoru olarak. Buraya Asya'cığım bak, benim ayırdığım yerlere böyle. Sırayla gideceğiz.
Ya bu şarkıyı da hiç sevmiyorum ya.
Neden?
Seviyorum da yani. Ay buradaki şimdi YouTuber'lar da şey olacak neyse. Seviyorum bu şarkıyı canım.
Ha, bence de yani o kadar yemek var bir şarkıda, değil mi?
Aynen.
O kadar uğraşıyorlar.
Evet.
İşte klibini çekiyorlar, tasarlıyorlar. Yani e, çok uğraş istiyor. Her iş çok uğraş istiyor aslında.
Evet. Çok uğraş istiyor.
Ve buradan bütün emektarlara selam söylüyoruz. Hadi Asya. Asya. Hadi.
Bunu kim söylüyordu ya? Adını unuttum. Adını hat- Ece Mumay'dı galiba.
Bak şuraya sür Asya. Bak şu beyaz yer tamamen kapansın. Ha, evet sür sür sür.
Şurası.
Bol sür çünkü boyamız çok. Ve sadece dip boyası olduğu için bol bol sürebilirsin.
Azıcık uzaktan sevsen ama. Heh, böyle herkes görüyor. Bakalım bu kemer oldum. Ece Mumay.
Keyfim çok iyi.
Bu, bunu, bu şarkıyı sence kim söylüyor Sevcan abla? Adı ne bu kızın? Ha?
Bilmiyorum.
Ece Mumay.
Ya açıkçası yeni şarkıcıları çok bilmiyorum, takip etmiyorum daha doğrusu.
Ben ediyorum vallahi bütün bütün şarkıcıları. Ve Enes Batur'u da.
Enes Batur'a da buradan selam söylüyoruz. <laughs> İnşallah o da bizi izler, değil mi?
Ya belki izler bilmiyorum.
Neden izlemesin? Biz onu izliyoruz mesela. O da bizi izlesin.
Sevdin mi?
Bir dakikalığını durdur Sevcan abla. Ben videoyu durdurup iki dakika Enes Batur şarkısı açtım.
Evet. Asya'nın favorisi.
Evet.
Enes Batur.
Yine donar umutlar.
Azıcık ses ver, ses.
Siyah sayfaları yırtıp yırtıp Sevcan abla <laughs> tamam mı? Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yırtıp harca anıları, elimde kalanları. Sözüne sakla beni deli kadın. Yürü koşu. Sevcan abla şarkıyı değil bizi göstereceksin, tam tersi.
Ama ben Enes'i de gösteriyorum, Enes Batur'u.
Şarkısı iyi anlamı geldi.
Evet canım benim, kameramancım, seni gösteriyorum.
Kameraman değil mi Sevcan abla?
Ama sen benim kameramanımsın, sen benim kuaförümsün, her şeyimsin, yardımcımsın.
Umutlar, siyah sayfaları yırtıp yıkıp harca anıları, elimde kalanları sorup gider, ben yine sen kalın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yıkıp harca anıları, elimde kalanları. Sönmez sakla beni deli kadın. Evet Sevcan abla, öbür kısma geçelim. Bayağı soğuk.
Hemen geçiyoruz. Bu arada Asya benim yardımcım ama ben de Asya'nın yardımcısıyım. Değil mi Asya?
Yani Sevcan abla da azıcık yardım etsin ya.
Yani birbirimizi tamamlıyoruz.
Evet.
Evet. Şimdi buradan izleyenler herkes istemesin saçını boyamasını.
Evet.
Boyar mısın benim arkadaşlarım da saçını?
Boyarım. Boyarım. Neden boyamayayım?
Benim arkadaşlarımın hepsi saçı beyazlamış. <laughs>
Boyarım tabii. Ben mi kaldım? Ayaz vurur yine donar umutlar.
Asya senden her, her eve bir tane Asya lazım.
Harca anıları, elimde kalanları sorup gider, ben yine sen kalırım. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yıkıp ah, harca anıları, elimde kalanları. Sakla beni deli kadın. Sevcan abla öbür kısma geçelim istersen.
Hangi kısmı?
Öbür saçı.
Daha fazlası.
Şimdi kimin biliyorum geldi <laughs> eski şarkı. Bunu da biliyorum.
O zaman devam et.
Saçıma bulaştı, inşallah bir şey olmaz.
Olsun, zaten çok koyu bir renk değil siyah.
Hmm. Sevgili abla kızsana azıcık ya.
Neden?
Çok sesli bu. Biliyorum, çok sesli. Biliyorum. Kafamızı yoruyorlar biliyorum.
Ama sesi daha güzel değil mi?
Her şeyi yanıyorlar biliyorum.
Ama kuafördeyiz şu anda. Bence müzikli olması gerekiyor.
Dokunur elim ona biliyorum.
Şöyle tarayalım.
Kafamızı yoruyorlar biliyorum.
Asya'cığım.
Her şeyi yoruyorlar biliyorum.
Evet. Şimdi buraya sürüyorsun.
Dokunur elim ona, dokunur elim ona.